Abdulkadir Selvi'den dikkat çeken iddia. Erdoğan'ın bu denli kararlı olduğunun farkında değildim. Hürriyet gazetesi yazarı Abdulkadir Selvi, "Sosyal medya düzenlemesi ne getiriyor" başlığıyla yayınlanan yazısında son zamanlarda sosyal medya ile ilgili yapılan açıklamaları değerlendirdi. Sözlerine, "Sosyal medya ile ilgili düzenleme konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu denli kararlı olduğunun farkında değildim. Kıbrıs gezisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la soru cevap yapıyorduk. Ne zaman ki sosyal medyadaki yalan haberlerle ilgili bir yasa çalışmanız var mı sorusu geldi, o zaman anladım diye başlayan Selvi şöyle devam etti. Erdoğan yalan haber demedi, yalan terör olarak tanımladı. Bu konuda da yaptığımız bir çalışma var. Uluslararası alanda özellikle bu yalan teröründe ne tür adımlar atılıyor, ne tür düzenlemeler, ne tür müeyyideler getiriliyor, karşılaştırmalı bir çalışma yaptık diye konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuda da yaptığımız bir çalışma var sözüyle İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un yabancı devletlerin veya kuruluşların fonlarıyla ülkemizde faaliyet gösteren medya kuruluşlarına yönelik bir düzenleme ihtiyacı olduğu açıktır açıklaması ise benim için uyarıcı oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan belli ki sosyal medya konusuna sadece yalan terör olarak görmüyor. İşin bir de rejim boyutu var. Fahrettin Altun bunu 5. kol faaliyeti olarak yorumladı. 5. kol yani başka bir ülke adına Türkiye'nin içinde faaliyet göstermek ya da bir başka deyişle başka bir ülke adına yalan haber yapmak, kaos ortamının oluşmasına hizmet etmek. Ben Cumhurbaşkanlığında sosyal medya işinin bu kadar ciddi bir tehdit olarak görüldüğünün farkında değildim. Fahrettin Altun'un bazı yabancı liderlerin Türk siyasetini dizayn etme, niyet ve gayretlerini açıkça ifade ettiği bir ortamda hiçbir yabancı devlet ve kuruluşun medya sektöründe çeşitli fonlar sağlamasını söz konusu çıkar ve hedeflerden bağımsız yorumlayamayız. Kimsenin şüphesi olmasın ki ne basın özgürlüğü ne de bir başka bahaneyle demokrasimizi kimsenin masasına meze yaptırmayız. Yeni kisveler altında 5. kol faaliyetlerine müsaade etmeyiz sözleri bu işin daha derinlerde olduğunu gösteriyor. Belli ki Cumhurbaşkanlığı makamında sosyal medyadaki algı operasyonlarının bir rejim sorunu haline dönüştüğü kanaati mevcut. Çünkü Erdoğan bize bu açıklamayı yaptıktan sonra İletişim Başkanı Altun'a dönerek yapılan çalışmaların ne durumda olduğunu sordu. Fahrettin Altun da ayrıntılı bir şekilde bilgi verdi.